Bak la gelmiş yine.
Şş, tamam lan arıza çıkarma.
Şş, olay yerci. Galoş takak mı galoş?
Şeridin arkasında durun. Nerede sizin o uzun saçlı yok mu?
Yok. Mutlu oldun mu?
Ha, mutlu oldum. Gelmeyecekse iyi, işimizi yaparız.
La oğlum sen doğuştan mı böyle akılsın? Amerika'dan geldikten sonra mı oldun? Hayır sana değil anana babana diyorum. Vallahi benim senin gibi evladım olsa cami avlusuna bırakırım la.
Senin anan, baban senden çok mu memnun?
Anamı karıştırma.
Allah Allah.
He. Oğlum.
Ha.
Ne yapacaksın oğlum?
La sen arıza çıkarmayacağım demedim mi lan? Kardeş sen de bir git boyuna göre birini bul ya.
La sen ne orada ne yapıyorsun? Gel şuraya.
Şeridi geçme dedi ya, geçmeyince ne olacakmış onu merak ediyorum.
La o kim lan? Gir. Gir. Gir şuraya. Adam da bayağı ölmüş.
Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Ceset nerede?
Buradan savcım.
Ya benim asıl alanım cinayet. Senden mi öğreneceğim lan işimi?
Ne? Asıl ananın cinayet. Oğlum o zaman olay yerinde ne işin var?
Ben istemedim.
Ne oluyor burada, ne tartışıyorsunuz? Anlatın bakayım.
Maktulün kimliğini henüz tespit edemedik savcım. Plakayı da araştırıyoruz.
Nasıl olmuş olay?
Yoldan buraya kadar gelmişler. Golf sopasını ağacın dibinde bulduk. Maktul golf sopasıyla darp edilmiş. Sonra da iki el ateş edilmiş. İki kovan bulduk. Bir tanesi arabanın orada, bir tanesi burada. Ama ikinci kurşun nereye saplandığını henüz bulamadık.
Çevir yüzünü bakayım.
Ah kardeşim ne yaptın, verdin mi ifadeyi?
He, düzgün verdi mi lan?
O iş tamam. Hallettik. Seninle aynı ifadeyi verdi.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hadi işinize bakın siz. Hadi.
Helal lan. Öyle cinayet ben oldum. Ben cinayetim cinayet. Cinayet olmasa <laughs> kalırım falan diyordun. Onun hakkını vermişsin, helal olsun. İyi yapmışsın kardeşim.
Cinayet ne oldu la, gittiniz mi?
Ha gittik la gittik. Sen şey yapma.
Cinayet büro.
Eda, nasılsın?
Kimsiniz?
Aa, unutturdum kendimi değil mi? Ankara'ya ilk geldiğimde sık sık görüşüyorduk. Sonra bazı sorunlar çıktı, görüşemedik.
Ercüment Çözer.
Ercüment Çözer.
Ercüment Çözer arıyor.
Ne? Ercüment Çözer mi?
Ercüment Çözer mi?
Ver bakayım onu bir. Ver. Ne var lan it? Ne var?
Sen misin?
Evet benim 25 kilo verdim. Ne diyorsun?
Aferin, aferin. Bana bak, kesesini de dinle. Behzat'ı bir yere gönderdim, size de haber veriyorum işte.
Nereye gönderdin?
Esra'nın ölüm emrini veren herif var ya. Onu buldum, onun adresini verdim. Behzat şimdi yolda. Bana bakın, acele edin bence, yetişin. Ne olacağı belli olmaz. Öldürür mü öldürür herifi.
Ver adresi ver, hemen ver. Ne oluyor lan? Amirim savcının katilini öldürmeye gidiyor lan. Ekiplere haber verin lan. Ha.
45-36 merkez.
Evet. 42. O 42 sana Allah belanı versin. Yürü lan yürü. 45-36 merkez. Şşş, ne oluyor lan? Bak Akbaba, adam vurmaya falan gitmiyoruz oraya. Amirimi kurtarmaya gidiyoruz, haberin olsun. Ateş etmek, silahla bir şey yapmak yok, anladın mı?
Şşş, tamam lan sen de uzatma, ne yapıyorsun?
Şşş. Lan. Allah aşkına doğru söyle. Sen o gün adamın omzuna hedef aldın değil mi? Omzuna hedef aldın, yanlışlıkla başından vurdun. Yemin et, itiraf et hadi.
Uzatmayalım isterseniz.
Ben ne uzatacağım lan? O benim Akbaba'yla özel hukukum. Alınmıyorsun değil mi lan?
Vallahi kardeş ben sana ifade dersi vereceğim. Başımızda o kadar iş var, bir de seninle uğraşıyoruz la. La zaten bir defa hatırlamıyor musun? Adama nişan aldıydı, az kalsın beni vuruyordu ya. Hele hele.
Silah tutmayı tam beceremiyor la da.
Yani sonuç olarak adam birini öldürmüş komiserim. Birini öldüren biri için biraz anlayışlı olmanız gerekmiyor mu?
La oğlum birini öldürsene birini öldürmesene. La bu salak kimseye vuramaz ya.
Ya nasıl vuramaz? Adamın kafasına sıkmış, beynini dağıtmış yani.
Hiç kimseye de vuramaz.
Biraz ayıp olmuyor mu?
Para mı?
Komiserim! Komiserim dur!
Akbabaş! Komiserim! Lan Akbabaş!
Akbabaş! Akbabaş!
Lan oğlum! Oğlum saçma sapan ne yapıyorsun lan böyle, kalk!
Akbabaş! Oğlum yüzü gözü çizilmiş lan. Lan yüzü gözü çizilmiş.
Amirimi kurtarın!
Lan tamam işte, kalk beraber kurtarak lan. Zaman yok zaten, yürü.
Dur bir Akbabaş. Oğlum çok üstüne geldik de tamam da ayıp ediyorsun. Allah'ın aşkına.
Tamam siz gidin, ben beklerim Akbaba'yla.
Kardeş tamam, özür dilerim lan. Ben yaptıysam özür dilerim. Aha taksi. Taksi! Dur lan dur dur dur. Dur. Bak kardeşim biz polisiz de arkadaşımız komiser, o yaralandı, onu bir hastaneye götürür müsünüz acil?
Abi müşterim var.
Kardeş senin için sorun olur mu?
Olmaz, gelin abi.
Heh gel.
Komiserim. Yavaş Yavaş dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Ha kardeş.
Komiserim.
Hadi uç. Ya bu Akbaba'nın nasıl bir kafa yapısı var bana bir söyle ya.
La oğlum adam çok üstüne gittik ondan oluyor ya. Vallahi çok üstüne gittik ya.
La oğlum yeni mi gidiyoruz? Yıllardır gidiyoruz üstüne. Amirim kurtarmaya giderken patladı adam.
Ben de ceketini yırttım ya.
Ha o gerçekten çok ayıp oldu ya. La oğlum salak salak konuşma yürü la.
Başkomiserim buraya gelmenizi Soner mi söyledi?
Müsteşar da işin içinde la.
Karısı burada mı?
Uzun zamandır moralinin hayli bozuk olduğunu söyledi.
Yanında başka kimse var mıydı?
Yok la yok yok. Karısı da sonra geldi zaten.
Ha. Ben bir bakayım o zaman. Kadın nerede?
Mutfakta ama yanında hemşire de var ha. Esra Hanım'ın öldürülmesinde nasıl bir çıkarı olabilir ki müsteşarın?
Oktay Başkomiserim, bir dakika bakabilir misiniz?
Abi bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani cinayet büro ekibi olarak.
Amirim, elde barut kokusu var, intihar gibi görünüyor.
Sen gelsene lan bir.
Nereye? Abi ben geleyim mi? Ben de geleyim mi hemen? Ne konuşuyor lan bunlar?
Sana ne la? Bir şey de merak et. Sana ne?
La oğlum elin adamı tanımıyor etmiyor. Ne konuşuyor amirimle? Ne konuşur amirim onunla?
Ne konuşacak abi? Raporları direkt bana getir falan diyordur işte.
Öyle diyordur ya. Ne derler Allah aşkına sana? Ha. Abi. Ya bu dablamayla muhatap olup durma ya. Ha bir iş varsa, bir görev varsa söyle ben hallederim. Sen elin olay yercisiyle niye muhatap oluyorsun ya?
Ya abi biliyorum şimdi sırası değil de. Akbaba'nın durum bayağı kötü ya. Bu adam vurdu ya.
Adem'i.
Ya Adem'i ondan sonra toparlayamadı kendini bir türlü.
Amirim. Akbaba yolda gelirken çok kötü oldu amirim.
Nasıl la?
Şöyle...
Arabadan attı kendini.
Nasıl la, giden arabadan mı?
He. Allah'tan tüy sıkıntı da bir olmadı. Vallahi ben atlasam dağıtırdım ölürdüm ha.
Nerede var şimdi?
İşte hastaneye gitti dedik ama gitti inşallah.
La oğlum sizin ne işiniz var burada? Gitseniz hastaneye la.
Yok amirim biz zaten ben dedim yani ben seninle kalayım dedim istemedi hepiniz gidin dedi. Hatta ben arabadan atlarken de tutmaya çalıştım ama ceketinin şeyi cebi elimde kaldı. Ama o önemli değil amirim. Dikiş yerinden yırtıldı. Dikilir yani.
Sabahki maktulün kimliği belirlendi, Sancar Kayacı.
O kim lan?
Şu sabah gittiğimiz olay abi.
E'si FDS Holding'de çalışıyor. Araba da oraya ait.
Aha.
Aha ne var?
Abi bu Soner ya Akbaba'nın öldürdüğü Adem'in patronuydu. Bu ölen adamın da patronuymuş. Bu herkes de bu çalışıyor.
Bir de olay yerinde maktul dışında ikinci bir kişiye ait kan örneği bulduk. İkincisinin kime ait olduğunu bulamadık. Aynı kan golf sopasında da var.
Golf sopası mı?
Evet amirim, cesedin yakınındaydı.
Olay yeri neresi peki lan?
Şeyde bu ya, Otlu Orman'a doğru giderken.
Sen dediğimi yap lan.
Emredersiniz amirim.
Nereye?
Eve gideceğim la, ayaklarımı uzatıp yatacağım biraz.
E geleyim ben, gelmeyeyim mi?
Gel be!
Sen ne yaptın kızım?
Bu gece intihar eden Rıza Soyer'in eşi Aynur'la İhsan Gözü Açık bir şirkette ortaklarmış amirim.
He, eyvallah.
Bu arada Oktay amirimiz geldi bu konuyla ilgili sizinle konuşmak için ama sizi bulamayınca geri gitti.
Ne konuşacakmış?
Bilmiyorum.
Amirim.
He.
Konuşabilir miyiz? Göstermem gereken bir şey var.
Alo.
Oktay, neredesiniz lan?
İhsan Gözü Açık'ın evinde.
Ne işiniz var lan orada?
Ya sana baktım ama göremedim. Operasyon gizli olduğu için bürodakilere de bir şey diyemedim. Bana bak Behzat. Esra Hanım'ın öldürülmesinde İhsan diye bir iş adamıyla Aynur'un parmağı da var.
Aynur orada mı lan?
Ha burada, onu da aldık.
Ercüment?
O az evvel çıktı. Onun sayesinde yakaladık zaten.
Nasıl lan? Ercüment size yardım mı etti lan?
Ha, yardım etti.
La oğlum bu eski müsteşarın öldürülmesinde Ercüment'in parmağı var lan.
Nasıl? Nereden biliyorsun?
Şimdi gizli kamera kayıtları izliyorum lan ben. Katil karısı Ercüment'e azmettiler.
Behzat, bak ben gözümle görmeden inanmam, tamam mı? Şu anda yapabileceğim bir şey yok. Ercüment'le aranda şahsi meseleler olduğunu biliyorum, tamam mı?
Oktay! Görüntüler karşımda Oktay! Görüntüler karşımda diyorum lan sana!
Amirim, olay yeri inceleme komiseri Emre.
Ha.
Şu anda görüntüleri izliyoruz. Bu görüntüleri olay yerinde yaptığımız araştırmalar sonucunda ulaştık. Aynur adlı şahsın kocasını öldürdüğü görüntülerle sabit ve Ercüment de olay yerinde. Ercüment'in de yurt dışına çıkma ihtimali var. Eğer hemen harekete geçmezseniz açılacak soruşturmada aleyhinize ifade veririm.
Siz beraber mi izlediniz görüntüleri?
Evet.
5114 merkez.
Amirim bu arada bu görüntüler bu kamerayla çekilmiş. Olay yerinde bulduk. Sanki biri bizim bulmamızı istemiş gibiydi.
Bir şey mi oldu amirim?
Bu bende kalabilir mi lan?
Emredersiniz amirim.
Eyvallah.
Günaydın komiserim.
Günaydın. Niye geldin lan sen?
Ben de yumurta kalmamış da sizde fazla var mı diye sormaya geldim.
Yanlış geldin. Bakkala gideceksin oğlum. Ben bakkal mıyım? Bana niye geldin?
Günaydın Cevdet.
Günaydın Eda.
Biz de kahvaltı ediyorduk. Gelsene. Kaynanan sevecek.
Yok ben gelmeyeyim. Fazla yumurta var mı diye sormaya gelmiştim ama yokmuş. Ben gideyim.
Ha, yumurta var ama sen şimdi uğraşma onunla. Biz zaten kahvaltı ediyoruz. Gel işte güzel güzel edersin.
Yok be uğraşmıyoruz. Ne uğraşacak? Ver bir tane yumurta yürüsün gitsin. Tamam ver yumurta.
Ya aşkım.
Evet ben varsa iki tane yumurta alayım gideyim uğraşayım en iyisi.
İyi peki dur getireyim ben sana.
Oğlum sen niye buraya geliyorsun lan? Hayır gidiyorum başka bir ev tutuyorum. Gittin benim evimin dibinden ev tuttun. Hayır maazallah başka bir şey de yapıyor olabiliriz. Senin yüzünden strese giriyorum. Bekliyorum seni ya.
Komiserim o zaman ben gelmeden önce size bundan sonra çağrı atayım.
Evet çağır. Ne çağrısı? Adam akıllı ara.
Al canım.
Sağ ol Eda.
Biz seni giderken alalım Cevdet.
Olur. Çok iyi olur.
Çok güzel oldu. Tabii çok güzel olur. Bir şoförünün değildim o da oldu. Beyefendinin şoförü de olduk.
O zaman ben çıkarken sizi ararım.
Tamam.
Kaseye getireceğim Eda.
Hayır hayır önemli değil. Afiyet olsun. Günaydın.
Günaydın. Aa o ne la? Üçlü mü takılıyorsunuz siz artık?
He, beyefendinin bir de özel şoförü olduk.
Aynı yere geliyoruz.
Hayır, bana araba verdiler de ben mi almadım?
Bize verdiler de ne oldu ki Cevdet? Geri aldılar.
Ya Cevdet takılıyorlar sana, ciddiye alma.
Hayır. Bir de sucuk yemiş. Sabah sabah sucuğu yemiş, nasıl pis nasıl pis arabanın içi.
Ayıp oluyor komiserim.
Ya ne ayıp oluyor lan? Yemişsin sucuğu, binmişsin arabaya. Sonra da geğiriyor, gizli gizli geğirmek için de burnundan veriyor nefesi.
Ay Harun iğrenç misin ya?
Haksız mıyım bebeğim? Aha sen de şahitsin. Sıktım parfümünü güzel güzel. Ondan sonra mis gibi sucuk kokuyor.
Rahatsız olduysanız bundan sonra sucuk yemeden önce size de sorarım komiserim.
Cevdet'ciğim vallahi şaka yapıyorlar. Ciddiye alma sen bunları ya.
Cinayet var lan.
Amirim haber verik lan.
Ya sen de sıkılmadım her cinayette her cinayette ya. Amirime haber verek. Yok işte adam.
Ya ne bileyim oğlum, öyle haber verince sanki aramızda gibi oluyor. Alışamadım hala, ne bileyim.
Hadi kalkın lan.
Allah işçilerin ifadesi.
Eyvallah. Bitti mi?
He bitti bitti. Sen ne yaptın Cevdet?
Bekçinin ifadesini aldım. Bir şey görmedim diyor.
Bu arada hastaneden aradılar. Bekir'in bilinci yerine gelmiş.
Komiserim ben gidip hastaneye şu Bekir'le bir konuşsam mı acaba?
İyi git.
Biz ne yapak lan?
Ya biz amirimi arayak mı lan? Ne zamandır görmüyoruz oğlum, bir görüşek.
Vallahi olur. Ne diyorsun Akbabuş?
Gidelim.
He, dur ben bir arayayım o zaman. Alo abi, ne yapıyorsun? He iyi, ne bak. Ya biz bizim çocuklarlayız da sana bir uğrayak dedik. E ne zamandır görüşmüyoruz? Ha. İyi tamam abi. Tamam, kolay gelsin abi.
Ne oldu?
Yalan.
Yapma ya.
He.
Sen Çiğdem'i rahatsız etmişsin. Konuşsana kardeşim. Niye rahatsız ediyordun kızı?
Ben rahatsız etmiyordum komiserim.
Bırak lan, nereye rahatsız etmiyordun? Mahalleli görmüş. O yüzden dövmediler mi seni?
Onlar bizi zaten sevmiyor ki komiserim.
Rahatsız edersen sevmezler tabii.
Ben kimseyi rahatsız etmedim komiserim.
Kardeşim, arkadaşın da söyledi. Metin senin arkadaşın değil mi?
Evet.
O da görmüş. Kızı tutup kolundan çekmişsin.
Konuşuyorduk biz orada.
Ne konuşuyordunuz? Al işte bak, yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Kaçacaktık biz. Onu konuşuyorduk. Biz birbirimizi seviyorduk komiserim. O gece buluşup kaçacaktık. Ben gittim. Ama Çiğdem gelmedi.
Başka kimse biliyor muydu kaçacağınızı?
Evet. Metin'e söylemiştim.
Metin ne dedi?
La işte bu Bekir'le Çiğdem olay günü kaçacaklarmış. Onu da bir tek Metin'e söylemişler. Metin de dedi ki ben dedi kimseye bir şey söylemedim dedi.
Olay yerinde parmak izi de yok.
Kardeşim olmayan şeyi niye söylüyorsun ki? Hayır olsa bir şey anlayacağım da olmayan şeyi söylüyorsun. Niye söylüyorsun?
La tamam la sen de bir sus Allah Allah.
Akbaba otopside mi?
Hı hı, raporu almaya gitti.
Aa! Abi abi!
Amirim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şey yapıyorduk.
Devam.
O zaman ben baştan başlayayım amirim. Maktul Çiğdem 18 yaşında. Önceki gece kardeşiyle birlikte ortadan kaybolmuş. Evet. Sevgilisi Bekir inşaatta çalışıyor.
Lan tamam bilir lan. Dur vallahi sarılmadan olmayacak. Gel bir öpeyim.
Devam lan.
<clears throat> Hakan amcası.
Abi mahalle bayağı gergin ya, herkes diken üstünde.
Niye lan?
Ya işte bu inşaatta kalan işçileri sevmiyorlar. Adamlar şeyde kalıyor, o şantiyede kalıyor. Onlar atarlanıyorlar.
He. Olay yerinde parmak izi falan çıktı mı lan?
Yok amirim.
Çiğdem astım krizinden gitmiş la. Ana, hoş geldin abi.
Eyvallah lan.
Nasıl yani, öldürülmemiş mi?
Vallahi raporda öyle yazıyor birader.
O ne la şimdi? Cinayet minayet yok mu yani?
Belki krizi tetikleyen bir şey oldu.
Olabilir.
Çiğdem'in vücudunda morluklar var diyordunuz. Belki de fiili bir saldırı var.
O morluklar çok eski ama ya.
Nasıl eskiler?
Vallahi 10-15 günlük varlar abi. Bir de eterle bayıltmışlar.
Ha, ondan inşaata doğru gitmeye çalıştı da yapamadı tabii.
Astımı azdı demek ki.
He. Şunun yakınlarıyla bir konuşalım lan.
Biz konuştuk abi.
Ben konuşmadım lan.
Tamam o zaman konuşalım.
Şu olay yerine de bir bakalım. Sen de gel lan.
Niye?
La oğlum olay yerini o incelemedi mi lan?
Ben de inceledim. Aynı yerdeydik abi. Ben anlatayım hepsini.
La oğlum siz inşaata geçin, biz de olay yerine geçeriz.
Tamam abi.
Bizim ikililiğimize ne oldu beraber yaşantımıza?
Ne sırıtıyorsun at kafası, yürüsene oğlum.